Arkadaşlar sessiz yoklama alacağım. Berk. Burada. Oğulcan. Burada. Storiesinde sürekli direksiyon paylaşan adam. Herhangi iki kişi el ele tutuşunca püü gençlik bitmiş diyen teyze. <laughs> Bir şeyi popüler olmadan önce sevenler. En çok formülayı ben Böyle izledim. Ya Demir. Bokunu çıkaranlar. <laughs> Squid Game. <laughs> Kendi istediklerini yapamadıkları için çocukların hayatlarını berbat eden ebeveynler. İlk sıraya boğaz içini yazacaksın. Boğaz Ama istemiyor olabilir. Ver falan bana. Mekanda ansızın kahkaha patlatan platin saçlı kız. <laughs> Kolay gelsin'e cevap vermeyen esnaf. Tişört işine girenler. Bir <laughs> biz kalmıştık. <laughs> Sürekli Amerika'nın ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisini kıyaslayıp canımızı sıkanlar. Bir saat pompacıda çalıştım, dört tane iPhone aldım. TikTok dilencileri. Abi, abi abi en iyi bire girelim, <laughs> en iyi bire girelim. Evet, son olarak 7-24 sosyal medyada vakit geçiren bağımlılar. Burada.